Değerli oyuncu adayları, herkese merhaba. Yine çok merak edilen konulardan bir tanesi, bir dizi filmde oynamakla tiyatroda oynamak arasında ne gibi farklar vardır? Aslında her iki oyunculukta da çok büyük farklar var. Ama ben nacizane bir eğitmen olarak size belirgin 3 tane farkı anlatmaya çalışacağım. Bunlardan birincisi ve en önemli olan fark şudur ki tiyatro canlı sanattır. Yani bir tiyatro oyuncusu o gün ya da o akşam sahneye çıkar, oyunculuğunu sahnede seyirciyle paylaşır ve oyun sadece bir kez olmak üzere oynanır. Yani ertesi gün yine muhtemel aynı oyun oynansa da oyuncu aynı karakteri tekrardan oynamış olsa da seyircinin reaksiyonları değişebilir. Yani bazı oyunlarda seyircinin çok etkilendiği bir sahneden başka bir seyirci hiç etkilenmeyebilir. Ya da herkesin çok ağladığı bir sahnede başka seyirci çok büyük bir şaşırma tepkisi, reaksiyonu gösterebilir. Ya da başka bir herkesin çok güldüğü sahnede seyirci gerçekten sadece gülümsemekle yetinebilir. Kısacası seyircinin reaksiyonları sürekli değiştiği için ve her tiyatro oyununa başka bir seyirci geldiği için bu anlamda o oyun her gün ya da her akşam tekrardan yeniden oynanmaya çalışılır oyuncular tarafından. İşte bu yüzden tiyatro canlı bir sanattır. Ama dizilerde biliyorsunuz çekimler bir set ortamında gerçekleşiyor. Ve orada bütün teknik hazırlıklar tamamlandıktan sonra, yani kostümler, aksesuarlar, ışık, kamera açıları ve bütün mekan hazırlıkları bittikten sonra siz aynı sahneyi defalarca oynuyorsunuz. Ve sonra buradan uygun olan muhtemel iyi performans gösterdiğiniz sahneleri yönetmen seçiyor ve montajda dizi filmi ya da sinema filmini oluşturuyor. Yani kısacası aslında en belirgin olan fark da bu oluyor. Yani dizide ya da bir sinema filminde ya da bir reklam setinde çektiğiniz sahneler sonra montaj aracılığıyla düzenlendikten sonra yönetmenin gözünden seyirciye ulaşıyor. Ama tiyatro oyununda o an her şey oyunculukta, sahnede seyirciyle beraber paylaşarak yaşıyorsunuz. İkinci önemli fark da şu ki bir tiyatro oyununda seyirci istediği yere bakabilir, istediği şeyi gözlemleyebilir. Zaman zaman gözü bir dekora takılabilir, onu inceleyebilir, ışık rejisinden etkilenebilir ya da bir oyuncunun kostümüne gözü takılabilir ya da gerçekten belli bir oyuncuyu takip edebilir, empati kurabilir ya da bir bütünsellik içerisinde tiyatro oyununu olduğu gibi izlemeyi tercih eder. Ama bir dizi film ya da bir sinema filmi setinde sahneler çekildikten sonra kamera açısına göre yönetmen belli bir bakışı tercih eder, onu montajda kullanır ve ondan sonra dizi filmler ve filmler oluşturulur.
Yani yeri geldiğinde siz izlerken dizi filmi yönetmen tercih ettiği için diyalogda olan bir sahnede bir manzara anını görebilirsiniz. Ya da ne bileyim orada oyuncu konuşurken konuşmayan oyuncunun yüzünü yakın plan görebilirsiniz. Ya da bir nesneyi sembolik anlamda o an yönetmen başka bir hikaye anlatmak için size gösteriyor olabilir. Kısacası dizi filmlerde, sinema filmlerde yönetmenin gözünden her şeyi tecrübe edersiniz. Ama tiyatroda seyirci canlı bir şekilde sahnede istediği her şeyi izleyebilir. Bir diğer fark ve üçüncü farksa aslında çalışma zamanları ve disiplinidir. Normalde bir tiyatro oyuncusu en az bir saat, bazen 2 saat öncesinde mutlaka bir kulis adabı olarak, bir kültürü olarak önceden tiyatro sahnesine gelir, hazırlıklarını tamamlar, dekorunu, kostümünü, aksesuarlarını kontrol eder ve sonra sakin bir şekilde inzivaya çekilir ve rolüne konsantre olmaya çalışır ve oyun anını bekler. Ve oyun anı geldiğinde sahneye çıkar. O an seyirciyle canlı canlı oyunculuğunu, sahneyi, oyunu paylaşır. Muhtemel bir perde arası verilir ve sonra tekrardan ikinci perdede sahne alır ve sonra finalde selamla aslında oyun son bulmuş olur. Ve muhtemelen bu ortalama olarak baktığımızda yaklaşık bir 4-5 saatlik bir süreçtir. Ama dizi filmlerde, bazen reklam filmlerinde, setlerde hikaye böyle gelişmez. Çünkü oradaki çekim planı ön plandadır. Yani sizin herhangi bir saatiniz, herhangi bir çalışma planınız önceden belliyse o saatte orada olursunuz, o sahne çekilir. Yani yeri geldiğinde eğer tek bir sahneniz ve kısa bir sahneniz varsa belki o gün sette işiniz 2-3 saatte bitebilir. Ama yeri geldiğinde çok daha yoğun bir çalışma programı varsa, yani en az 5-6 sahne varsa, hatta dış çekimler diye tabir ettiğimiz, yani sokak çekimleri, hava koşullarına göre sürekli değişen çekimleriniz de varsa bütün gün çekim yapmak durumunda kalabilirsiniz. Yani ortalama bir dizi oyuncusu günde en az 8-10 saat çalışan bir durumdadır. Bazen de başka bir dış sebep yüzünden bir çekim yetiştirebilmek adına bir dizi filmde ya da sinema filminde gerçekten bir tam gün boyunca hiç kimse uyumadan çekimde gerçekten çok çalışmak zorunda kalabilir. Yani bütün bunlara şöyle bir göz attığımızda aslında çok büyük farklılıklar olduğunu bir kez daha görmüş oluyoruz. Tiyatro bu anlamda hakikaten hani oyunculuğun tırnak içinde er meydanı diyebileceğimiz, her şeyin o an canlandığı çok daha disiplinli bir sanat alanıdır. Dizi, film, setler bir o kadar çok zor, bir o kadar çok beklediğiniz, bir o kadar çok maddi manevi efor sarf ettiğiniz özel bir çekim alanıdır.